Şimdi sizlere bu videoda gitarlar için satılan bir ürün göstereceğim ve bu ürün günlük yirmi beş adet satıyor ve yirmi dolardan ve bir tane daha varyasyon var, o da yirmi dört dolardan satıyor. Yaklaşık olarak bugüne kadar bu mağaza on iki binden fazla satış yapmış. on iki binden fazla satışında büyük bir çoğunluğu bu üründen yapmışlar. Hemen size göstereyim ve bu ürün fikri nedir, nasıl olur, nasıl yapabilirsiniz kısaca anlatayım. Şu an ekranda gördüğünüz ürün bakın kişiselleştirilmiş gitar kapo diye bir ürün. Ben de baktım acaba hani bu ürün nedir? Gitarla alakalı çok fazla bir ilgim yok. Kapo teli müzik aletinin sap kısmına takılarak son perdenin daha ileri çekilmesini sağlayan bir çeşit kelepçe gibi bir ürünmüş. Ben de hani ilk defa gördüm. Ben hani normal Etsy'de ürün araştırıyorum. Özelleştirilmiş, kişiselleştirilebilir neler var diye bakarken gördüğüm bir ürün ve güzel bir ürün olduğunu gördüğüm için de sizlere göstermek istedim. Bu üründe şöyle bir şey var. Hemen detaylara bakalım. Zaten burada Etsy gösteriyor. Yani son yirmi dört saatte ne kadar sattığını bize gösteriyor ve iki tane varyasyonu var. En düşük varyasyon yirmi kırk üç dolara satıyor. Bir tane de buna bir şey eklemiş. Yani şurada gördüğünüz parçayı da buna eklemiş. Bu da yine gitar çalanların bileceği bir alet parçadır büyük ihtimalle. Bunu da eklemiş. O eklenmiş haliyle yirmi dört nokta on altıya satılabiliyor. Üzerine de bir yazı yazabiliyorsunuz. Zaten şuradaki resimde de görüyorsunuz. Kişiselleştirilmiş. Muhtemelen insanlar burada kendi ismini veya işte başka bir şeyler yazıyor olabilirler buraya. Bunu yazarak ürünü kişiselleştirmiş ve on iki bin küsür satışı bu şekilde yapmış. Hemen bu ürünün mağazasına bakalım. Şurada ben zaten aç-, açmıştım. Godi Creed diye bir mağaza. Bakın on iki bin sekiz yüz yetmiş dört adet satış yapmış. Ben bunun daha detaylarına da baktım ve Hong Kong merkezli bir mağaza olduğunu gördüm ve dört yıl önce bu mağazayı açmış. Hong Kong merkezli bir mağaza bunu yapabiliyorsa bence biz de yapabiliriz diye değerlendiriyorum. Ürünlere baktım. Yani neler satmış, neler satıyor diye. Biraz böyle gitar konusuna odaklandığını görüyorum. Yani bunların birçok ürüne bakabilirsiniz. Bakın gitarlarla alakalı küçük küçük aksesuarlar üretmiş ve bunları iyi bir şekilde satıyor. Çok zor değil. Küçük küçük ürün olduğu için ben maliyetlerinin de düşük olduğunu değerlendiriyorum. Bunun için kısa bir araştırma da yaptım. Yani az önce bizim gördüğümüz şu ürünü başka nerelerde bulabilirim? Tabii ki üzerine isim yazılacak şekilde bir tedarikçiyle anlaşmak lazım. Bu şekilde tedarikçiler bulmanızda da ben hani yardımcı olacağım ama Alibaba'dan fiyatlara baktım sadece. Burada ana kelimesini yazdığım zaman böyle ürünler karşıma çıkıyor zaten. Yani benzer ürünleri zaten üretmişler. Yaklaşık da hani bir nokta altmış beş dolar, bir elli dolar alım miktarınıza göre değişiyor. Bunu hani alıp Amazon'a gönderip satmayacaksınız aslında. Burada tek tek ürün satışı gerçekleşecek. Yani ürün üzerine kişiselleştirme olduğu için. O yüzden Etsy'de de Amazon'da da bu ürünü satacaksanız ürüne kişiselleştirme yapmanızı tavsiye ederim. Ben aynı ürüne Amazon'da da baktım ne kadar satıyor diye. Bakın yedi doksan dokuz dolara ayda üç binden fazla satış yapıyor. Bir tane daha göstereyim size. Bu üründe bakın dört binden fazla aylık satış yapıyor. Zaten şurada Amazon ne kadar sattığını gösteriyor. yedi kırk dokuzdan satıyor. Etsy'de ne kadara satıyor bakın. yirmi dört dolar. Zaten şuradaki varyasyonu seçtiğimde yirmi nokta kırk üç. Yani bir tarafta yedi sekiz dolara satabiliyorsunuz. Bir tarafta yirmi nokta kırk üç.
Bunun sebebi şu: üzerine kişiselleştirme yapılmış olması. O yüzden ben de zaten sizlere kişiselleştirilmiş ürünlere odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Bunun gibi çok fazla ürün görüyorum. Yani biz de yaklaşık iki yıldan fazla süredir kişiselleştirilmiş ürünler satıyoruz. Normal ürünlere baktığım zaman orada sattığı aynı ürünü satıyor belki ama bu şekilde çok fazla ürün görüyorum. Aynı ürünü satıyor ama üzerine bir isim yazdığınızda veya kişiye özel orada bir yazı veya bir slogan yazdığınızda insanlar buna çok daha fazla para ödeyebiliyorlar. Çünkü o özel bir ürün. Ona özel üretilmiş. Bu şekilde çok daha fazla gelir elde edebiliyorsun. Mesela şu ürüne bakın. Hani yirmi kırk üç dolara satıyor. Hemen çok kısa bir kar hesabı yapalım. Takribi olarak yapacağım tabii ki. Burada hani mağaza sahibi lokasyonu, banka lokasyonu, para biriminize göre bu konular değişir. Ama bu ürünü mesela yirmi nokta kırk üç dolara satıyordu diye hatırlıyorum. Bu ürün maliyetini bir buçuk iki dolar olarak düşünün. Bir de üzerine baskı yapılacak. Yani bu şekilde üzerine baskı yapan bir tedarikçiyle anlaşmanız lazım. Burada muhtemelen Çinlilerle çalışamazsınız. Türkiye'den bir tedarikçiyle bence bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu konuda da zaten Türk tedarikçiler bizim platformda da var. Siz de araştırarak bulabilirsiniz. Ürün maliyetine yani bir buçuk dolar Alibaba'da bunun maliyeti varsa muhtemelen üzerine baskı falan hani en fazla dört beş dolar olur diye değerlendiriyorum ve hani biraz daha yüksek yazıyorum aslında. Hani beş dolar alıp yirmi nokta kırk üç dolara satabilirsiniz gibi yazıyorum. Burada kargo yok mu diyeceksiniz. Hemen onu da göstereyim. Burada yirmi nokta kırk üç ama free shipping yapmamış. Yani artı kargo şeklinde satıyor. Etsy'de bu şekilde satılan bir sürü ürün görüyorum. Yani fiyatı biraz daha düşük göstermek amaçlı artı kargo parasını burada yazıyorlar. Bu şekilde zaten ürün küçük bir ürün olduğu için kargo parasını bakın ayrı şekilde dört nokta yirmi altı dolar olarak alıyor. Siz de bence böyle yapabilirsiniz. Ya da ürün üzerine yedirerek, yani bunu yirmi beş dolara satıp free shipping şeklinde de satabilirsiniz ama ürün fiyatı biraz daha düşük görünmeyeceği için rakiplerden fark yaratmak için böyle bir şey yapmış benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu şekilde ben de bir araştırma yaptığım zaman, yani Etsy'deki bütün ürünlere bakıyorum. Bazı mağazalar öyle yapmış. Free shipping yapıp ürün üzerine fiyatı koymuşlar. Bazıları da düşük fiyatlı görünsün diye bu şekilde gösterip aşağıda ürün kargo fiyatını eklemişler. İkisini de tercih edebilirsiniz ama rekabetin yoğun olduğu, biraz daha böyle fiyat rekabeti yapmanız gereken yerlerde bu şekilde kargoyu ayrıca yazdığınız zaman düşük fiyatlı görünüyor. Buraya baktığımda da dediğim gibi bir nokta kırk dolar kar hesabına ilerlediğim zaman altı yüz elli yedi T L'lik bir gelir, maliyet, Etsy kesintileri, kar burada bakın üç yüz yetmiş bir T L kalıyor. Yani hani yüzde elli altı kar marjı olan bir ürün haline geliyor. Bence bayağı iyi. Burada aslında sadece Türkiye'den değil de bu işi Amerika'dan yapmaya çalışsanız burası çok daha iyi. Çünkü kesintiler Amerika'da çok daha az. Hemen oraları değiştirdim mesela. Tekrar hesaplıyorum. yüzde elli altı olan kar marjı yüzde altmış üçe kadar çıktı. yirmi nokta kırk üç doların Etsy kesintisi bu kadar. iki nokta kırk dokuz. Maliyetimiz beş dolar. Çünkü artı kargo şeklinde ilerliyor zaten. Hatta şuraya ekleyebiliriz belki. Hani dört buçuk dolarda burada kargo ekleyelim. Ama zaten gelir olarak artacağı için ekledim. Etsy kesintisi sabit.
Karımız burada bakın yüzde altmış küsürlere kadar çıkıyor. Hani kargo fiyatını buraya girerek zaten siz de rahatlıkla hesaplama yapabilirsiniz. Ama bu şekilde bence hani güzel karlı bir ürün gibi görüyorum. Bunun gibi bir sürü ürün var. Yani Etsy'de, Amazon'da kişiselleştirilmiş ürünleri sattığınızda hem daha karlı satabiliyorsunuz hem de daha mesela az önce gösterdiğim gibi şunun gibi ürünlere baktığınızda yedi doksan dokuza ikilisini satıyor hatta bakın burada. Amazon'da da aynı şekilde. Amazon'da da böyle kişiselleştirmeden de satabilirsiniz ama Amazon içerisinde de F B M şekilde Amazon Handmade programıyla bu şekilde Amazon'da da kişiselleştirilebilir halde de satabiliyorsunuz. Orada da bir tane ürün görmüştüm. Mesela kişiselleştirme yapmış. on beş doksan dokuza satıyor. Bakın burada customize bölüm var. Üzerine yazı, yazılacak şekilde ilerlemiş. Burada mağazaya bakabilirsiniz mesela. Mağazayı açalım. Bu, bu şekilde ürünler satıldıkça gönderecek başka kişiselleştirilmiş bakın birçok ürün satıyor. Bu mağaza bayağı da iyi aslında. Bakın şu ürünü iki yüzden fazla satmış. dört yüzden fazla aylık satış yapıyor. yüzden fazla. Çoğunu bakın şurada personalize it yazıyorsa bu kişiselleştirilebilir demektir. Bu mağaza bakın kişiselleştirmeye odaklanmış iyi bir mağaza olarak gördüm. Bunun gibi ürünleri siz de alıp satabilirsiniz. Ama bunun için tabii ki Etsy'de, Amazon'da araştırma yapıp bu şekilde karlı olabilecek ürünleri bulmanız lazım. Bu işi nasıl yapacaksınız? Zaten hani YouTube kanalımda bunun bütün detaylarını anlatıyorum. Yani bayağı bir video çektim. Bu videoların hepsini izleyebilirsiniz. Yani konunuza göre de izleyebilirsiniz. Yani hesap açılışı yapacaksanız hesap açılışını, Etsy'nin kurallarını bence kesinlikle öğrenmeniz lazım. Suspend olmamanız lazım. Bunlara bakın. Buraları izleyin. Özellikle şurada üç saatlik bir eğitim videosu var. iki saat elli beş dakika neredeyse. Etsy satış eğitimi. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Bunları izlediğiniz zaman bu satışları nasıl yapabilirsiniz göreceksiniz. Tedarikçi, kargo, lojistik, ara depo. Buralarda zaten biz Rexven olarak destek oluyoruz. Orada bizden destek alabilirsiniz ama işi öğrenmeniz lazım. O yüzden ben de sizlere ürünler gösterip işi öğrenme yöntemlerini anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde fırsat olan kişiselleştirilmiş ürünleri bularak insanlar bunları çünkü hediye olarak da alıyorlar. O yüzden yine özel günlerde çok ciddi satıyor. Mesela babalar günü, anneler günü veya işte gitar çalan arkadaşınız için ayrı ayrı doğum günü gibi özel günlerde veya Christmas gibi genel olarak çok fazla satışın olduğu, insanların birbirine hediye aldığı günlerde çok ciddi satışlar oluyor. Buralara odaklanırsanız bence iyi satışlar sizler de yapabilirsiniz. Biz bayağı bir kişiselleştirilmiş ürünlere odaklandık. Buralarda çok daha fazla olağanüstü yatırımlar yapmadan daha düşük maliyetlerle güzel markalar kurabiliyorsunuz. Umarım bu videolar faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.